Müziğinizi yaptınız, stüdyoya kapandınız, ortaya harika bir şey çıkardınız. Peki şimdi ne olacak? İşte her bağımsız sanatçının aklındaki o kocaman soru bu. Okyanus kadar büyük bir platform olan Spotify'da sesinizi nasıl duyuracaksınız? Gelin bu işin sırlarına birlikte bakalım.
İlk bakışta kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Milyonlarca şarkı, her gün eklenen binlerce yeni sanatçı, bu gürültünün içinde kaybolup gitme korkusu çok normal. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu bir şans oyunu değil. Bu tamamen bir strateji oyunu. Ve evet, doğru hamlelerle sesinizi duyurmanız kesinlikle mümkün.
İşte karşınızdaki rakam. Ama bu korkmanız gereken bir engel değil. Tam tersi, ulaşabileceğiniz potansiyel dinleyici sayısı. Yani Spotify'ın aylık aktif kullanıcı havuzu. Bütün mesele bu devasa okyanusta boğulmak değil, kendi adanızı, yani size sadık dinleyici kitlenizi nasıl bulacağınızı bilmek. Yalnız okyanusa açılmadan önce teknemizin sapasağlam olduğundan bir emin olalım. Stratejiyi, reklamları, her şeyi bir anlığına unutun. Çünkü şimdi bahsedeceğim iki temel unsur yerinde değilse geri kalan tüm çabalarınız ne yazık ki boşa gidecek. Bakın, buradaki en kritik nokta ne biliyor musunuz? Dinleyiciler bir şarkıyı sevip sevmeyeceklerine saniyeler içinde karar veriyor. Sadece birkaç saniye. Eğer müziğiniz boğuk, dengesiz veya amatör tınlıyorsa o yarışı daha başlamadan kaybettiniz demektir. Profesyonel kalite artık bir lüks değil, oyuna giriş biletiniz. Ve geldik ikinci ve belki de en önemli temele, özgünlük. Elbette sevdiğiniz sanatçılardan ilham alacaksınız ama onların bir kopyası olmayın. İnsanlar yeni bir sese, yeni bir hikayeye aç. Sizi diğer on binlerce sanatçıdan ayıran o eşsiz dokunuş ne? Dinleyiciler işte o imzaya, o samimiyete bağlanıyor.
Tamamdır. Temellerimiz artık kaya gibi sağlam. Müziğiniz harika tınlıyor ve tamamen size ait. Şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani o müziği hak ettiği kulaklarla buluşturma sanatına geçebiliriz. İşte karşınızda 4 adımlık savaş planınız. Ama sakın bunları birbirinden bağımsız görevler gibi düşünmeyin. Bunlar birbirini güçlendiren bir zincirin halkaları. Her şey nerede başlıyor? Daha şarkınız yayınlanmadan önce bir beklenti yaratacağınız ve size ilk inananları toplayacağınız sosyal medyada.
Ve geldik Spotify'ın krallığına, çalma listeleri. Bunları günümüzün yeni radyo DJ'leri gibi düşünebilirsiniz. Onların hazırladığı bir listeye girmek, bir gecede binlerce, hatta on binlerce yeni dinleyiciye ulaşmak demek. Ama bu iş yüzlerce kişiye aynı kopyala yapıştır e-postayı göndermekle olmuyor. Araştırmanızı yapın, küratöre kişisel bir not yazın ve şarkınızın o listeye neden değer katacağını samimiyetle anlatın.
Bazen organik büyümenin küçük bir itici gücü ihtiyacı olur. Stratejik reklam dediğimiz şey parayı sağa sola saçmak demek değil. Tam tersi, kontrolü elinize alıp müziğinizi tam olarak onu sevecek insanlara "Merhaba, ben buradayım" demenin en akıllıca yolu. Yani zaten sizin gibi müzikler arayan insanları bulmak için bir spot ışığı tutmak gibi bir şey.
Ve işte stratejinin kalbi, gerçek insan bağlantısı. Yorumlara cevap verin, mesajlara teşekkür edin, dinleyicilerinize kim olduğunuzu gösterin. Onlar sadece birer dinlenme sayısı değil, sizin yolculuğunuzun en büyük destekçileri. Onları bir topluluğa dönüştürdüğünüz anda sizi asla yalnız bırakmazlar.
Peki, tüm bu emek, bu strateji karşılığını vermeye başladığında ne oluyor? O ilk başarı kıvılcımı çaktığında manzara tam olarak nasıl görünüyor? Hadi bu tırmanışın ödüllerine bir göz atalım.
Bu grafik, başarının nasıl bir kartopu etkisi yarattığını harika bir şekilde özetliyor aslında. Her şey birbirine bağlı. Dinlenmeleriniz arttıkça geliriniz artıyor. Kitleniz büyüdükçe de önünüze yepyeni kapılar, bambaşka fırsatlar açılıyor.
Ve bu fırsatlar sadece paradan ibaret değil. Hayalini kurduğunuz o festivalden gelen ilk davet e-postasını düşünün ya da hayran olduğunuz bir sanatçının işbirliği teklifini. Başarı, daha fazla başarıyı kendine çeken bir mıknatıs gibidir.
Kalite, özgünlük, strateji, ödüller. Tamam, hepsini konuştuk. Ama tüm bu denklemi bir arada tutan ve çoğu insanın yarı yolda unuttuğu son gizli bir malzeme daha var.
İşte bütün bu yolculuğun en yalın, en saf gerçeği. Bu bir 100 metre koşusu değil, bu bir maraton. Bir gecede viral olmak harika olabilir, evet, ama kalıcı bir kariyer inşa etmek, işte o, her gün, özellikle de kimse izlemiyorken bile o işi yapmaya devam etmektir. Sabır ve devamlılık.
Eğer bu anlatımdan aklınızda sadece tek bir fikir kalacaksa o da bu olsun. Kontrol edemeyeceğiniz onca şeyin arasında her gün üretmeye, paylaşmaya ve gelişmeye devam etmek kararlılığınız var ya, işte o, sizi diğerlerinden ayıracak olan asıl süper güçtür.
Artık yol haritası elinizde. Bilgiye sahipsiniz. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu maratona başlayıp o ilk adımı atacak cesaretiniz ve müziğinizi dünyayla tanıştıracak tutkunuz var mı? Cevap tamam.